Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandan beri video paylaşamadık. Salatalık, domates, biber, patlıcan bunları üretiyoruz. O yüzden işlerimiz var. O yüzden paylaşım yapamadık. Evet, serada durumlar böyle arkadaşlar. Evet. Evet, salatalar yeni dökmeye başladı. Bu sene geç ilerliyoruz. Hava soğuk. Serayı da etkiliyor soğuk olması. Evet. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum.